Sure 26. Şairler El-Şuarã. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Ta, Sin, Mim. Bu harfler, bu açıklığa kavuşturucu kutsal yazının kanıtlarını oluşturur. Onlar imanlılar olmuyor diye kendini suçluyor olabilirsin. Eğer irade edersek, gökyüzünden boyunlarını eğmek zorunda bırakacak bir işaret gönderebiliriz. Kur'an'ın matematiksel kodu. Ne zaman kendilerine en lütufkar olandan yeni bir hatırlatıcı gelse, nefretle yüz çevirirler. Madem ki inkar ettiler, umursamazlıklarının sonuçlarını da üzerlerine çekmiş oldular. Yeryüzünü ve üzerinde kaç çeşit güzel bitki yetiştirdiğimizi görmemişler mi? Bu onlar için yeterli bir kanıt olmalıdır. Fakat onların çoğu imanlılar değildirler. Muhakkak ki senin Rabbin kudretlidir, en merhametli olandır. Musa. Hani Rabbin Musa'ya seslenmişti. Haddi aşan o halka git. Firavun'un halkına. Belki kendilerini düzeltirler. Dedi ki, Rabbim, beni inkar edeceklerinden korkuyorum. Öfkemi kaybedebilirim. Dilim tutulur. Kardeşim Harun'u çağırt. Ayrıca bana bir firari gözüyle bakıyorlar. Beni öldürecekler diye korkuyorum. Dedi ki, hayır, yapmayacaklar. Kanıtlarımla gidin. Biz dinleyerek sizinle birlikte olacağız. Firavun'a gidin ve deyin ki, biz kainatın Rabbinden elçileriz. İsrailoğullarının gitmesine izin ver. Dedi ki, biz seni bebeklikten itibaren yetiştirmedik mi? Ve sen bizimle birlikte birçok yıl geçirmedin mi? Sonra işlemiş olduğun suçu işledin. Sen nankörün tekiydin. Dedi ki, gerçekten de ben onu sapmış olduğum zaman yaptım. Sonra sizden korkunca kaçtım ve Rabbim bana bilgelik bahşetti ve beni elçilerden biri yaptı. İsrailoğullarını köleleştirdiğin halde bana bir iyilik yaptın diye böbürleniyorsun. Firavun dedi ki, kainatın Rabbi de ne demek? Dedi ki, göklerin, yerin ve onlar arasındaki her şeyin Rabbi. Bundan emin olmalısınız. Etrafındakilere bunu işittiniz mi? Dedi. Dedi ki, sizin de Rabbiniz, atalarınızın da Rabbi. Dedi ki, size gönderilen elçiniz bir deli. Dedi ki, eğer anlıyorsanız doğunun, batının ve onlar arasındaki her şeyin Rabbi. Dedi ki, eğer benden başka bir tanrıyı kabul edersen seni zindana atacağım.
Dedi ki, sana esaslı bir şey göstersem de mi? Dedi ki, o halde göster bakalım onu, eğer doğru sözlüysen. Sonra değneğini attı. Bunun üzerine esaslı bir yılan oluverdi ve elini çıkardı. Bakanlar için beyaz oldu. Etrafındaki kıdemlilere dedi ki, bu usta bir sihirbaz. Sihriyle sizi yurdunuzdan çıkarmak istiyor. Ne önerirsiniz? Dediler ki, ona ve kardeşine mühlet ver ve her kente toplayıcılar gönder. Her bir usta sihirbazı toplasınlar. Sihirbazlar kararlaştırılmış günün kararlaştırılmış vaktinde bir araya getirildiler. İnsanlara şöyle söylenildi. Herkes gelsin, burada toplanalım. Eğer kazanan olurlarsa belki sihirbazlara uyarız. Sihirbazlar geldiklerinde Firavun'a dediler ki, eğer kazananlar olursak bize ödeme yapılacak mı? Evet, kesinlikle. Üstelik bana yakın kimseler olacaksınız, dedi. Musa onlara, atacağınızı atın, dedi. Halatlarını ve sopalarını attılar ve dediler ki, Firavun'un görkemi adına biz üstün geleceğiz. Musa da değneğini attı. Bunun üzerine uydurdukları her şeyi yuttu. Uzmanlar gerçeği görüyor. Sihirbazlar secdeye kapandılar. Dediler ki, biz kainatın Rabbine iman ediyoruz. Musa'nın ve Harun'un Rabbine. Dedi ki, ben size izin vermeden mi ona iman ettiniz? O size sihir öğreten hocanız olmalı. Kesinlikle göreceksiniz. Ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama keseceğim. Hepinizi asacağım. Dediler ki, bu bizim kararımızı değiştirmeyecek. Biz Rabbimize döneceğiz. Özellikle ilk imanlılar olmamızdan ötürü Rabbimizin günahlarımızı bağışlayacağını umuyoruz. Musa'ya vahyettik. Kullarımla yola çık. Siz takip edileceksiniz. Firavun kentlere çağrıcılar gönderdi. Şöyle ilan ediyorlardı. Bu küçük bir çetedir. Onlar şimdi bize baş kaldırıyorlar. Hepimiz onlara karşı teyakkuzda olalım. Kaçınılmaz azap. Sonuç olarak biz onları bahçelerden ve pınarlardan mahrum bıraktık. Hazinelerden ve şerefli bir makamdan. Sonra da onu İsrailoğullarına miras bıraktık. Onları doğu tarafına doğru takip ettiler. Her iki taraf birbirlerini gördüklerinde Musa'nın halkı yakalanacağız dediler. Dedi ki, mümkün değil. Rabbim benimledir. O bana rehberlik edecektir. Biz çok geçmeden Musa'ya vahyettik. Değneğinle denize vur. Bunun üzerine yarıldı. Her bir parçası koca bir tepe gibiydi.
Ardından hepsini geçirdik. Biz Musa'yı ve onunla beraber olanları böyle kurtardık ve diğerlerini boğduk. Bu yeterli bir kanıt olmalıdır. Fakat insanların çoğu imanlı değildir. Muhakkak ki senin Rabbin kudretlidir, en merhametli olandır. İbrahim. Onlara İbrahim'in tarihini aktar. Babasına ve halkına dedi ki, bu taptığınız şeyler de nedir? Dediler ki, heykellere tapıyoruz. Biz tamamen onlara adandık. Dedi ki, yalvardığınız zaman sizi işitebiliyorlar mı? Size fayda sağlayabiliyor yahut zarar verebiliyorlar mı? Onlar, hayır ama biz atalarımızı bunu yapıyorken bulduk, dediler. Dedi ki, taptığınız bu putları görüyor musunuz? Sizin ve atalarınızın. Ben onlara karşıyım. Çünkü ben ancak kainatın Rabbine adandım. Beni yaratmış ve bana rehberlik etmiş olan, beni yediren ve içiren ve hastalandığımda O'dur beni iyileştiren. Beni vefat ettiren, ardından hayata döndüren, yargı gününde günahlarımı bağışlayacağını umduğum Rabbim, bana bilgelik bahşet ve beni doğrular arasına dahil et. Benim gelecek nesiller için teşkil ettiğim örneklik iyi bir örneklik olsun. Beni saadet dolu cennetin varislerinden biri yap. Ve babamı da bağışla, çünkü o saptı. Ve diriliş gününde beni yüzüstü bırakma. Ne paranın ne de evlatların yardım edemeyeceği gündür o. Sadece tüm kalpleriyle Tanrı'ya gelenler kurtarılacaktır. Cennet doğrulara sunulacaktır, cehennem doğru yoldan sapanlar için kurulacaktır. Onlar putlarını terk edecekler. Onlara sorulacak. Nerede tapmış olduğunuz o putlar? Tanrı'nın yanı sıra şimdi size yardım edebilirler mi? Peki kendi kendilerine yardım edebilirler mi? Onlar yoldan sapanlarla birlikte oraya atılacaklardır. Ve şeytanın tüm askerleri. Orada çekişirlerken diyecekler ki, Tanrı'ya andolsun ki biz tamamen sapmıştık. Nasıl oldu da sizi kainatın Rabbinin derecesine yükseltebildik? Bizi saptıranlar kötü kimselerdi. Şimdi hiçbir şefaatçimiz yok. Tek bir yakın dostumuz da. Keşke başka bir şans elde edebilseydik. O zaman iman ederdik. Bu iyi bir ders olmalıdır. Ancak insanların çoğu imanlı değildir. Senin Rabbin kudretlidir, en merhametli olandır. Nuh.
Nuh'un halkı elçileri inkar etti. Kardeşleri Nuh onlara dedi ki, doğru kimseler olmaz mısınız? Ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Tanrı'ya derin saygı duyun ve bana itaat edin. Sizden herhangi bir ücret istemiyorum. Benim ücretim kainatın Rabbinden gelir. Tanrı'ya derin saygı duyun ve bana itaat edin. Dediler ki, aramızdaki en aşağılık kimseler seni takip etmişken biz seninle beraber nasıl iman edebiliriz? Dedi ki, ben onların ne yaptıklarını nereden bileyim? Onların hükmü ancak Rabbime aittir. Keşke bir anlayabilseydiniz. Ben imanlıları asla kovmayacağım. Ben açıklığa kavuşturan bir uyarıcıdan fazlası değilim. Dediler ki, ey Nuh! Eğer vazgeçmezsen taşlanacaksın. Dedi ki, Rabbim, halkım beni inkar etti. Onlara karşı bana galibiyet bahşet. Beni ve beraberimdeki imanlıları kurtar. Onu ve beraberindekileri yüklü gemide kurtardık. Sonra diğerlerini boğduk. Bu bir ders olmalıdır. Fakat insanların çoğu imanlı değildir. Muhakkak ki senin Rabbin kudretlidir, en merhametli olandır. Hud. Ad elçileri inkar etti. Kardeşleri Hud onlara dedi ki, doğru kimseler olmaz mısınız? Ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Tanrı'ya derin saygı duyun ve bana itaat edin. Sizden herhangi bir ücret istemiyorum. Benim ücretim kainatın Rabbinden gelir. Siz gösteriş uğruna her tepenin üzerine bir köşk inşa ediyorsunuz. Sanki sonsuza dek yaşayacakmış gibi yapılar kuruyorsunuz. Ve vurduğunuzda acımasızca vuruyorsunuz. Tanrı'ya derin saygı duyun ve bana itaat edin. Bildiğiniz her şeyi size sağlayana derin saygı duyun. Size çiftlik hayvanları ve evlatlar sağladı ve bahçeler ve pınarlar. Sizin için müthiş bir günün azabından korkuyorum. Dediler ki, öğüt versen de vermesen de aynıdır. Bu bela atalarımızla sınırlıydı. Bize asla hiçbir azap dokunmayacak. Onlar böylelikle inkar ettiler ve sonuç olarak onları yok ettik. Bu bir ders olmalıdır. Fakat insanların çoğu imanlı değildir. Muhakkak ki senin Rabbin kudretlidir, en merhametli olandır. Salih. Semud elçileri inkar etti. Kardeşleri Salih onlara dedi ki, doğru kimseler olmaz mısınız? Ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Tanrı'ya derin saygı duyun ve bana itaat edin.
Sizden herhangi bir ücret istemiyorum. Benim ücretim kainatın Rabbinden gelir. Sonsuza dek bu vaziyette güvenlik içinde bırakılacağınızı mı zannediyorsunuz? Bahçelerin ve pınarların tadını çıkarıyorsunuz. Ve ekinlerin ve lezzetli meyvelerle beraber hurma ağaçlarının. Dağlardan lüks köşkler yontuyorsunuz. Tanrı'ya derin saygı duyun ve bana itaat edin. Uymayın haddi aşanlara. İyi işler değil, kötülük yapanlara. Dediler ki, sen büyülenmişsin. Sen de bizim gibi bir insandan fazlası değilsin. Eğer doğru sözlüysen bir mucize ortaya koy. Dedi ki, işte bir deve. Sadece onun için tahsis edilmiş bir günde su içer. Sizin belirlenmiş su içme günlerinizden farklı bir günde. Ona herhangi bir zarar dokundurmayın. Yoksa müthiş bir günde azabı üzerinize çekersiniz. Onu boğazladılar ve bu nedenle kederi üzerlerine çektiler. Azap kendilerini çepeçevre kuşattı. Bu bir ders olmalıdır. Fakat insanların çoğu imanlı değildir. Muhakkak ki senin Rabbin kudretlidir, en merhametli olandır. Lut. Lut halkı da elçileri inkar etti. Kardeşleri Lut onlara dedi ki, doğru kimseler olmaz mısınız? Ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Tanrı'ya derin saygı duyun ve bana itaat edin. Sizden herhangi bir ücret istemiyorum. Benim ücretim kainatın Rabbinden gelir. Siz tüm insanlar arasından erkeklerle mi seks yapıyorsunuz? Rabbinizin sizin için yarattığı eşlerinizi bırakıyorsunuz. Gerçekten de siz haddi aşan insanlarsınız. Dediler ki, ey Lut! Eğer vazgeçmezsen kovulup sürgün edileceksin. Dedi ki, ben davranışlarınızı esefle kınıyorum. Rabbim, beni ve ailemi onların yaptıklarından kurtar. Biz onu ve tüm ailesini kurtardık. Fakat yaşlı kadın hariç. O kötü bir sona mahkum edildi. Sonra diğerlerini yerle bir ettik. Onlara berbat bir sağanak yağdırdık. Uyarılmış olanlar için ne korkunç bir yağış. Bu bir ders olmalıdır. Fakat insanların çoğu imanlı değildir. Muhakkak ki senin Rabbin kudretlidir, en merhametli olandır. Şuayb. Orman halkı da elçileri inkar etti. Şuayb onlara dedi ki, doğru kimseler olmaz mısınız? Ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Tanrı'ya derin saygı duyun ve bana itaat edin.
Sizden herhangi bir ücret istemiyorum. Benim ücretim kainatın Rabbinden gelir. Ticaret yaptığınız zaman eksiksiz verin, kandırmayın. Adil bir teraziyle tartın. İnsanları haklarından mahrum bırakmayın ve yeryüzünde bozgunculuk yaparak dolaşmayın. Sizi ve önceki nesilleri yaratana derin saygı duyun. Dediler ki, sen büyülenmişsin. Sen de bizim gibi bir insandan fazlası değilsin. Doğrusu senin bir yalancı olduğunu düşünüyoruz. Eğer doğru sözlüysen hadi gökten üzerimize kütleler düşür. Dedi ki, Rabbim yaptığınız her şeyi bilendir. Onu inkar ettiler ve sonuç olarak gölgelik gününün azabını üzerlerine çektiler. O müthiş bir günün azabıydı. Bu bir ders olmalıdır. Fakat insanların çoğu imanlı değildir. Muhakkak ki senin Rabbin kudretlidir, en merhametli olandır. Kur'an. Bu, kainatın Rabbinden bir vahiydir. Güvenilir ruh Cebrail onunla birlikte indi. Onu senin kalbine vahyetmek için uyarıcılardan biri olasın diye. Kusursuz bir Arapça dilde. O, evvelki nesillerin kitaplarında önceden haber verilmiştir. İsrailoğulları arasındaki bilginlerce biliniyor olması, onlar için yeterli bir kanıt değil midir? Kur'an tercüme edilmelidir. Eğer biz bunu Arapça bilmeyen insanlara vahyetseydik ve ona onu Arapça diliyle okutmuş olsaydık, ona iman etmeleri mümkün olmayacaktı. Biz böylece onu suçluların kalplerinde yabancı bir dil gibi kılarız. Böylelikle onlar ona iman edemezler. Ta ki acı veren azabı görünceye dek. O, onlara ansızın hiç beklemedikleri bir anda gelecek. O zaman diyecekler ki, bize bir mühlet verilebilir mi? Onlar azabımıza meydan okumadılar mı? Gördüğün gibi onların yıllarca yararlanmalarına izin verdik. Sonra da söz verildiği üzere azap kendilerine geldi. Onların geniş imkanları kendilerine en ufak bir yardımda bulunamadı. Biz uyarıcılar göndermeden bir topluluğu asla yok etmeyiz. Dolayısıyla bu bir hatırlatıcıdır. Çünkü biz asla adaletsiz değiliz. Yalancı elçiler yalnızca Tanrı'ya tapmayı vaaz etmekten acizdirler.
Bunu asla şeytanlar vahyedemezler. Ne yaparlardı ne de yapabilirlerdi. Çünkü onlar işitmekten engellenmişlerdir. Bu nedenle Tanrı'nın yanında başka bir tanrıyı putlaştırma. Yoksa azabı üzerine çekersin. Tanrı'nın antlaşma elçisi. Sana en yakın olan insanlara vaaz et ve seni takip eden imanlılara kanatlarını indir. Eğer sana itaat etmezlerse o zaman de ki, ben yaptıklarınızı sahiplenmiyorum ve kudretli olana, en merhametli olana güvenip dayan. Ki geceleyin tefekkür halinde bulunduğunda seni görür ve sık sık ettiğin secdeleri. O işitendir, her şeyi bilendir. Şeytanların kime indiğini size bildireyim mi? Onlar her suçlu uydurucuya inerler. Dinliyormuş gibi yaparlar, ancak onların çoğu yalancıdır. Şairlere gelince, onlar sadece sapmış olanlar tarafından takip edilirler. Sadakatlerinin duruma göre değiştiğini görmez misin? Ve yapmayacakları şeyleri söylediklerini. İman edip doğru bir hayat sürenler, Tanrı'yı sık sık ananlar ve haklarını savunanlar bunun dışındadır. Şüphesiz haddi aşanlar nihai kaderlerinin ne olduğunu görecekler.